Aşağıdaki tabloda gezegenlerin periyotları ve Güneş'e olan uzaklıkları verilmiştir. Güneşin ve Dünya'nın merkezleri arasındaki uzaklık bir astronomi birimi AB olarak kabul edilip gezegenlerin dolanım süreleri yıla çevrilecek olursa bu tablodaki değerler elde edilir. Tablodaki değerler göz önüne alınarak Kepler'in periyotlar kanunu uygulanırsa tüm gezegenler için R küp bölü T kare oranı yaklaşık olarak 1 bulunur. Siz de aşağıdaki etkinlikleri gerçekleştirirken bu oranı korumaya dikkat ediniz. 1. Yukarıda oluşturulan tabloda boş bırakılan yerlere hangi sayıların geleceğini Kepler'in periyotlar kanununu kullanarak hesaplayınız demiş. Güneş sistemimizde arkadaşlar Güneşin etrafında dolanan bütün gezegenler için R küp bölü T kare oranı sabittir. Bu oran arkadaşlar Kepler'in periyotlar kanunu olarak bilinir. Şimdi bize tabloda verilen değerlere baktığımızda dünya için bu oran 1 çıkacaktır. Çünkü arkadaşlar bakınız burada dünyanın güneşe olan uzaklığı bir astronomik birim bakımından 1 verilmiş. 1'in küpü bölü periyot da 1 yıl verildiği için 1'in karesi, bu durumda sonuç 1 olacaktır. Bu bütün gezegenler için arkadaşlar aynı sonucu vereceğine göre bunu bütün gezegenler için aynı şekilde uygulayabiliriz. Şimdi sırasıyla başlayalım. Merkür için yapıyorum arkadaşlar. Merkür'ün uzaklığı verilmemiş. O zaman R küp bölü periyodu 0,24 verilmiş. 0,24'ün karesi. Bu eşittir 1 olması gerekiyor. Buradan R küp arkadaşlar 0,24'ün karesi olacaktır. Merkür için uzaklık 0,386 değeri olarak çıkıyor yaklaşık olarak. Aynı değerlendirmeyi Jüpiter için yapalım. Bakınız arkadaşlar uzaklık 5,20 verilmiş. R küp yani 5,2'nin küpü bölü Jüpiter'in periyodunun karesini alacağız. Bu oran 1'e eşit olacak. Dolayısıyla Jüpiter'in periyodunun karesi eşittir 5,2'nin küpü. 5,2'nin küpünü de alıp arkadaşlar iki tarafın kare kökünü alırsak 11,857 yıl yapıyor arkadaşlar. Şimdi aynı değerlendirmeyi bir de Satürn için yapalım. Uzaklık Satürn için küpü bölü periyodunun karesi. Periyot da verilmiş arkadaşlar. 29.477'nin karesi. Buradan arkadaşlar bakınız bu verilen 29.77'nin karesini alıp küp kökünü alacağız. Küp kökü de yaklaşık olarak 9.52 gibi bir değer çıkmış arkadaşlar. Eğer hesaplamalarım hatalı değilse. Yani özünde buradaki rakamlara çok takılmaya gerek yok arkadaşlar. Bütün gezegenler için R küp bölü T kare oranı sabittir deyip bize verilen makul sayılarla bu işlemleri yapabiliriz.
Şimdi ikinci maddemize bakalım. Yukarıdaki tabloda yer alan gezegenlere 3 gezegen daha ekleyerek kendi güneş sisteminizi tasarlayınız. Peki tasarlayacağız. Eklediğiniz bu gezegenlerin dolanım sürelerini ve güneşe olan uzaklıklarını periyotlar kanununu esas alarak hesaplayınız. 2 ve 3'ü birlikte değerlendirelim arkadaşlar. R küp bölü T kare oranı sabittir. Kepler'in periyotlar kanununa göre. O zaman biz 3 tane gezegen seçelim. Bunlara bir periyot değeri verelim. Buna göre de uzaklıklar tespit edelim. Birinci gezegenimizin güneşin etrafında dolanma süresi arkadaşlar. Mesela ne olsun? 8 yıl olsun. Diğer gezegenimizin arkadaşlar dolanma süresi mesela 81 yıl olsun. Bir diğer gezegenimizin de dolanma süresi mesela 64 yıl olsun. Şimdi teker teker yazalım. Birinci gezegenimiz için arkadaşlar R1'in küpü bölü 8'in karesi yani 64. Oranımız 1 olacaktı. Buradan arkadaşlar R1'in küpü eşittir 64 2'nin 6. kuvvetidir. İki tarafın küp kökünü aldığımız zaman R1 eşittir 2'nin karesi arkadaşlar 4 astronomik birim uzaklıktadır. Şimdi aynı işlemleri R2 ve R3 için de yapalım. R2 bölü 81'in karesi. Bu arkadaşlar 9'un karesi zaten. Bir daha karesini alacağız. Dolayısıyla buradan R2'nin küpü eşittir 3 üzeri 8 olur. Bu da tam dışarı çıkmaz ama sonuç yazalım yine de R2 eşittir. Bunun da karşılığı arkadaşlar küp kökünü alırsak küp kök içerisinde 3 üzeri 8 dışarı çıkmadı. Diğerini de aynı şekilde yazalım arkadaşlar. O zaman R3'ün küpü eşittir 64 2'nin 6. kuvveti, bir de karesini aldık. 2'nin 12. kuvveti olur. Buradan iki tarafın küp kökünü aldığımız zaman 2 üzeri 4 olur. Yani bu da 16 astronomik birime karşılık gelir. Peki yeni güneş sistemi tasarımımıza iletişim uydularını da ekleyebilirsiniz. İletişim uyduları dünya çevresinde periyotları 24 saatte tamamlar. Yani arkadaşlar bu gezegenler için yazdığımız durumun aynısını uydular için de yazabiliriz. Referans olarak bir tanesini alırız uzaklığına göre. Diyelim ki dünyadan arkadaşlar R kadar uzaklıkta. R küp bölü işte periyodu nedir? 24 saattir. Bu T'nin karşılığı bu olacak. Bir başka uydu daha alalım arkadaşlar. Onun dünyaya uzaklığı mesela 2R olsun. Bu durumda onun periyodu nedir? Mesela Tx'in karesi. Şimdi buradan işlemleri yaparsak şöyle olur. R küp bölü T kare eşittir 8R küp bölü Tx'in karesi. Buradan R küpler gider. Bakın iki tarafın karekökünü alırsak Tx eşittir 2 kök 2 T. Bunu da 24 saat olarak ifade etmiştik arkadaşlar. O zaman 48 kök 2T gibi bir ifade olur. Seçtiğimiz uzaklıklara göre de bu değişir. Evet arkadaşlar, bu sorumuz da bu şekildeydi.